Pandora'nın kutusu ifadesi, günümüzde genellikle sonucu kestirilemeyen, karmaşık ve çoğu zaman olumsuz gelişmelere işaret etmek için kullanılır. Bu deyim, sadece belirsizlikle ilgili değil, aynı zamanda gizli kalmış kötülüklerin birden ortaya çıkabileceği bir durumu da ifade eder. Nitekim bu kavramın arka planında oldukça derin ve sembolik bir mitolojik hikaye yer alır. Pandora figürü Yunan mitolojisinin önemli karakterlerinden biridir. Onun hikayesi, tanrılar ile insanlar arasındaki güç mücadelesi içinde şekillenir. Hikayenin temel kaynakları ise Antik Yunan edebiyatının iki önemli ismi olan Homeros ve Hesiodos'tur. Özellikle Hesiodos'un Teogonia ve İşler ve Günler adlı eserlerinde Pandora'nın ortaya çıkışı detaylı şekilde anlatılır. Olaylar, zekası ve ileri görüşlülüğüyle tanınan Prometheus'un Zeus'u kandırmasıyla başlar. Prometheus, bir ziyafet sırasında bir öküzü ikiye ayırır. Bir yanda kemikleri yağla örter, diğer yanda etli kısımları deriyle kaplar. Zeus'tan bir seçim yapmasını ister. Zeus kandırılarak yağlı kısmı seçer. Ancak altından sadece kemikler çıkar. Bu küçük düşürülmeyi içine sindiremeyen Zeus, insanlara ateşi yasaklar. Fakat Prometheus bu kez tanrılar katından ateşi çalar ve narteks kamışında gizleyerek insanlara ulaştırır. Bu hareket Zeus'un öfkesini daha da artırır. Bunun üzerine Prometheus, Kafkas dağlarına zincirlenir ve her gün bir kartal tarafından ciğerleri yenir. Prometheus'un bedeni her gün yeniden iyileştiği için bu acı sonsuz bir cezaya dönüşür. Ancak Zeus'un cezalandırma arzusu Prometheus ile sınırlı kalmaz. İnsanlara yönelik daha kapsamlı bir plan yapar. Bu kez dolaylı ama etkili bir yöntemle intikam almak ister. Hephaistos'a olağanüstü güzellikte bir kadın yaratmasını emreder. Tanrılar bu kadına çeşitli meziyetler armağan eder. Athena ona zarafet ve akıl, Afrodit güzellik, Hermes ise kurnazlık verir. Sonunda ortaya büyüleyici bir kadın çıkar ve ona tüm tanrıların armağanı anlamına gelen Pandora adı verilir. Pandora, Zeus'un planı doğrultusunda Prometheus'un kardeşi Epimetheus'a gönderilir. Prometheus, kardeşini Zeus'un oyunlarına karşı uyarmış olsa da Epimetheus, Pandora'nın cazibesine karşı koyamaz. Pandora yanında gizemli bir kutuyla gelir. Bu kutu tanrılar tarafından verilmiş bir hediyedir. Merak ve cazibenin etkisiyle kutunun kapağı açılır ve içinden hastalıklar, acılar, kıskançlık, keder gibi tüm kötülükler dünyaya yayılır. İnsanlık o andan itibaren bu dertlerle yüzleşmek zorunda kalır. Böylece Zeus, Prometheus'un yaptığı iyiliğin bedelini tüm insanlığa ödetmiş olur. Ancak kutunun içinde bir şey daha vardır: umut.
Rivayete göre kutu kapandığında umut dışarı çıkmamış ama yok da olmamıştır. Bu yüzden umut, insanlık için gizemli ama vazgeçilmez bir teselliye dönüşür. Kötülüklerin ortasında bile insanın umut etmekten vazgeçmemesi işte bu mitolojik anlatıya dayanır.